Brüksel Uluslararası Havaalanı'na inen iki uçakta bomba olduğu yönündeki ihbar asılsız çıktı. İskandinavya Hava Yolları'na ait iki yolcu uçağı iniş yapmalarının ardından sorunsuz şekilde tahliye edildi. Belçika'nın başkenti Brüksel'de emniyet birimlerini alarma geçiren gelişme dün akşam yaşandı. Oslo-Brüksel ve Stockholm-Brüksel seferlerini yapan iki uçakta bomba olduğu ihbarı üzerine Brüksel Havalimanı'nda güvenlik önlemleri üst düzeye çıkarıldı. Federal Savcılık tehdidin dikkate alınacak kadar ciddi olduğunu açıkladı. Alana çok sayıda ambulans ve sağlık ekibi sevk edildi. Havaalanına inmelerinin ardındansa söz konusu uçaklarda yapılan aramalar neticesinde herhangi bir patlayıcı maddeye rastlanmadı. Belçika İçişleri Bakanlığı ihbarın asılsız olduğunu ve endişeye yer olmadığını duyurdu. Brüksel Havalimanı ve kentteki bir metro istasyonu geçtiğimiz Mart ayında 32 kişinin ölümüyle sonuçlanan terör saldırılarının hedefi olmuştu.